Merhabalar, HİRANİN Örgüleri kanalına hoş geldiniz değerli örgücüler. HİRANİN Örgüleri yine size harika iki şiş, çok basit, her örgü bilen kişinin yapabileceği bir modelle birlikteyiz yine. Modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı kenar ilmek. Ön yüzden bir ters bir düz, arka yüzden modeli kuruyoruz. Şimdi hadi bu modeli yapalım. İlk önce bir lastik yaptık. Lastiğimizi hazırladık. Lastiğin üzerine aynen şu işlemi yapıyorum. Modelin üzerinden devam edeceğim. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Hemen bakın bir ters bir düz, bir ters bir düzün üzerine model yapıyorum. Çok basit. Arka yüzden model bir ters bir düz yapıldıktan sonra aynen şu işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğini ördüm. Ardından bir tane düz ilmek ördüm. Terse gelince tersi iki ilmeğin arasından bakın. İki ilmeğin arasından çıkarıp diğer ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden doğru alıyorum. İki ilmeğin arasından şu şekilde iki ilmeğin arasından arkaya doğru bir ilmek çıkarıp tekrar ters olarak alıyorum. Yani artırmayı tersten yapıyoruz. Bir düz, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkar, ilmeğimizi örmeden alıp bırakıyoruz. Bir düz, iki ilmeğin arasından ters olan ilmeğin arasından ilmek çıkarıp şişe alıp bırakıyorum. Bir düz, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkar, şişe al ve bırak. Birinci sırası modelimizin bu şekilde. Ters gördüğümüz ilmeğin arkasından ilmek çıkarıp diğerini de şişime alıp bırakıyorum. Çok kolay örgü modeli. Yelek, süveter, hırka, şal, atkı, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Bir düz, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Şişimi aldım ve bıraktım. Bir düz. Burada iki tane ilmeğim var bakın. İkisinin arasından bir ilmek çıkardım. Şişimi aldım ilmeğimi. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıra arka yüz. İkinci sıra ön yüze geçiyoruz. İpim Alize Baby Best, şişlerim 2 numara. İstediğiniz şişle iple örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ön yüze geçtim. Ön yüzde bu görmüş olduğunuz bakın ilmek çıkardığım ilmekle boşaldığım ilmekleri düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi ters örüyorum. İkili olan ilmeklerim düz, aradaki ilmek ters. İkili ilmeklerim düz, aradaki ilmeğim ters. İkili olan ilmeklerimi düz örüyorum. Aradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıra ön yüzdeyiz. Modelimizin ön yüzünde bu işlemi yapıyoruz.
Resmi çeksin.
O video mu çekiyorsun?
Koysun oraya.
Yatacağım ama ben.
He?
Video çekeyim.
Ha şey yapıyormuş. Kız yat benim işimde yat geç bu yana manyak.
Yok yok yatayım. Ahırda yatayım. Konuşmayacak mı?
Konuşacağım.
Sesi sonradan mı koyuyor?
Yok <laughs> yok, şu anda açık video. <laughs>
Ben yatacağım.
Bir iki dakikam kaldı. Sıramızı tamamladık. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzden tersi ters, düzü düz. Bir ters, bir düz, bir ters olarak sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Tersi ters örüyorum, düzü düz örüyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. İster lastik modellerinde kullanın, bunu lastik olarak da kullanabilirsiniz, model olarak da kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı örgülerde çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Tersi ters, düzü düz olarak örüyorum.
Tekrar ön yüze geçiyoruz şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüze geçtik. Modelimiz çıktı. Modelimiz birinci model bu şekilde bitti. İkinci modelin zeminini hazırlıyorum. Yine ters ilmekle başlıyorum. Bir düz, bir ters olarak sıramı tamamlıyorum. Bir düz, bir ters. Çok basit bir örgü modeli. Bir düz, bir tersten oluşan modelimizin ikincisinin zeminini hazırlıyoruz. Hem gösterişli hem çok basit. Evet, kenar ilmeğimizi de örmeden aldık. Modelimizi bir kez daha kuralım. Düzü düz ördük. Terse gelince yine aynı teknik. Arka yüzden aldım, ters örgü olarak ilmeğimi örmeden aldım. Yani düzleri örüp tersleri örmeden iki ilmeğin arasından ilmek çıkarıp örmeden alıyorum. İkinci modelimizde yine aynı teknikle birinci modelin devamı. Düzleri örüyorum, tersi aradan çıkardım. Düzleri düz ör, tersi ters örer gibi iki ilmeğin arasından çıkar, boşal. Hem çok çabuk ilerleyen hem de çok kolay, gösterişli iki şişle sade örgü modeli. Gördüğünüz gibi ikinci modeli de kurduk. Modelimiz anlaşılmıştır. Ön yüzden de bir kez daha modelimizin yapılışını göstereceğim ve vedalaşacağız. Tersleri boşalıp düzleri örüyoruz.
Son ters ilmeğimi de aldım ve kenar ilmeğini ördüm, bitirdim. Şimdi tekrar ön yüze geçelim. Arka yüzden görüntüsü de çok sade. Yumuşacık, fosur fosur bir model. Yine ikili ilmeğe geldik. İkili ilmeklerimizi düz ör, aradakini ters ör. İkili ilmeğimizi düz örüp aradaki ilmekleri de ters örerek bir modelimizin daha sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin, hayırlı olsun. Hızlı bitirin. Güle güle kullanın arkadaşlar.